Merhaba arkadaşlar, Furkan H D kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Azemax aksiyon kamerası kutu açılımı yapacağız. Bu hangi ürünü olduğunu bilmiyorum Azemax'ın. Yani şu anda gelmiştir, oradan bakarsınız. Ee, arkadaşlar bu video otuz dakika gelirse çok mutlu olurum. Hemen kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu ayrı. Ben tripodla bunu almıştım. Tripod gelmedi, bu geldi. Bu kafa bandı aksiyon kamerası için. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şuraya takılıyor. Kafaya geçiriyoruz. Böyle bir şey. Koyalım buraya. Şimdi geldik buna. Şöyle yakından göstereyim. Kamerayı yaklaştır. Şöyle. Şuradan Wi-Fi'li diyor. iki ne diyor lan? iki bilmem ne diyor. otuz metre suya dayanıklı. Şurada resimler var. Nereye takıldığı gibi. Arkasında da arkadaşlar özellikleri yazıyor ama İngilizce olduğu için siz yine de göstereyim. İşte bakarsınız. Şimdi açıyoruz. Çıkaralım. Evet arkadaşlar. Önce bizi böyle bir manzara karşılıyor. Bunu oğlum buldunuz atmışsınız bura, bu ne? Şimdi bu sanırım ne bu? Açmayacağım ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle aparat. Sanırım araç içi şarj etme aparatı. Bu şarj aleti aparatı. Bu arkadaşlar bu hediye diyordu araç içi kamerası. Yani araç içine takmak için şöyle. Şuraya da bunun aparatı var. Buna takıp işte çekiyorsun. Bu da böyle. Çıksana. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Şöyle ittirelim. Evet. Ondan sonra böyle bir şey karşılıyor. Böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar da böyle. Bu. Ondan sonra bu bisiklet için arkadaşlar. Bunun için kullanım kılavuzu. Evet, burada. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu ne? Ha arkadaşlar şu. Buradakilerin Türkçesi. Bakın aynısı. Türkçesi sadece. Bu işte şu aparatların ne işe yaradığını gösteriyor. Şöyle. Geçelim biz. Bu arkadaşlar kafa bandı mı desem, bu çok değişik bir şey. Ne bu? Bu yok, kafa bandı değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şunu da koyalım. <clears throat> Bu da böyle sanırım bundan işte bilgisayara aktarma aparatı.
Bunlar da işte aparat. Bu da aparat. Boş. Bu da aparat. Bu da aparat. Lan hepsinin aynısı mı koymuş? Bu sıkılaştırma aparatı. Lan ne çok aparat var. Arkadaşlar şunlar şöyle yapışkanlı bir şey ama bilmiyorum ne olduğunu. Bu cam silme. Bu da şöyle garanti belgesi. Ve geldik aksiyon kameramıza. Arkadaşlar bu da aksiyon kameramız. Şu anda su altı şeyinde. Ve çıkaralım. Çıkardık. Evet arkadaşlar bu su arkadaşlar kameramız böyle. Şöyle göstereyim. Şu, arkadaşlar şurada aparatlar takma yeri, sim kartı ama yok, alacağım. Bu önü markası falan yazıyor. Şu yeri bir açalım isterseniz. Yani şöyle açılıyor. Bu ne lan? Burası şu ses yerleri. Evet arkadaşlar kameramız böyle. Arkadaşlar fonksiyonları değiştirebiliyoruz. Bu video şey neyse. Böyle bir aparatımız var. Göstereyim. Şöyle kapatalım. Şunu yerine koyalım. Şöyle. İttir. Evet. Orada. Evet şöyle yerine koyalım. Şöyle. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.